Hedef üreten ve güçlü bir ülke. Murat Pehlivan, Duisburg. Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan, 28 Haziran'da Almanya'nın Duisburg kentinde düzenlenen kahvaltılı basın toplantısında basın mensuplarıyla bir araya geldi. Programa Saadet Avrupa Başkanı Sami Samet Temel, Saadet Avrupa Sekreteri Yakup Özdoğru ve çok sayıda partili katıldı.
Siz değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Saadet Avrupa olarak düzenlemiş olduğumuz basın buluşmasına inşallah burada Mahmut Arıkan Bey teşrif ettiler. Sizlerin de katılımlarıyla inşallah burada hem sorularınızı cevaplama imkanımız olacak hem de burada dertlerinizi de ifade etme imkanınız olacak inşallah.
Toplantının açılış konuşmasını yapan Saadet Avrupa Başkanı Sami Samet Temel, Avrupa'daki Türk vatandaşlarının yalnızca seçim dönemlerinde hatırlanmadığını vurguladı. Biz sadece dert ortağı değil, çözüm ortağıyız. Çifte vatandaşlık, yüksek konsolosluk harçları ve eğitimdeki eşitsizlik gibi sorunları sürekli gündemde tutuyoruz diyen Temel, gençlerin ve kadınların teşkilatlarda daha aktif yer alacağını belirtti.
Avrupa'da yaşayan milyonlarca insanımız yıllardır emek vererek, alın teri dökerek bu topraklarda hem kendi hayatlarını kurmuş hem de Türkiye ile bağlarını koparmadan ayakta kalmayı başarmıştır. Biz bu kıymetli insanlarımızın yaşadığı sorunları sadece uzaktan izleyen değil, onlarla omuz omuza yan yana yürüyen bir anlayışa sahibiz. Sadece Avrupa olarak bizler, Saadet Avrupa olarak bizler bu topraklarda yaşayan vatandaşlarımızın sesi olmak, derdiyle dertlenmek ve çözüm üretmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Eğitimden vatandaşlık haklarına, emeklilikten aile birliğine, konsolosluk hizmetlerinden bitmeyen sıla yolu çilesinden ayrımcılıkla mücadeleye kadar birçok alanda yapısal sorunlar yıllardır çözüm bekliyor.
Türkiye'yi üreten ve adil bir ülke yapacağız. Türkiye'nin iç ve dış politikalarına dair önemli mesajlar veren Genel Başkan Mahmut Arıkan, mevcut hükümeti sert bir dille eleştirdi. Biz, sömürü düzenine karşı hakça paylaşımı savunuyoruz. Türkiye'yi üreten, adil ve güçlü bir ülke haline getireceğiz diyen Arıkan, İran-İsrail gerilimine de değinerek bölgede barış ve adalet çağrısında bulundu. Arıkan, aile yılı ilan ettiniz ama asgari ücreti 22 bin lira bandında tutarak kimse aile kuramaz. Bu, toplumsal yapıyı güçlendirmek yerine zayıflatır ifadelerini kullandı. Ayrıca, iktidarın meclis çalışmalarına katılmadığını belirterek, son 3 ayda mecliste iktidar partisi yok. Milletin gerçek sorunları gündeme gelmiyor. Trafik cezaları ve ÖTV zamları gibi konular konuşuluyor dedi.
Olağanüstü bir dönem, olağanüstü hal yaşanıyordur. Ve özellikle siyasetçilerin, özellikle siyasette söz sahibi olan insanların sorumluluk bilinciyle hareket etmesi gereken bir dönemdeyiz. Buna dikkat ederek biz çalışmalarımızı yapmaya çalışıyoruz.
Avrupa'dan meclise temsil çağrısı. Arıkan, yurt dışında yaşayan vatandaşların sorunlarının doğrudan temsil edilmesi gerektiğini vurgulayarak, Avrupa'dan milletvekilleri mecliste olmalı. Ayrıca bir yurt dışı bakanlığı kurulmalı önerisinde bulundu. Avrupa Birliği ile ilişkilere dair ise, biz diyaloğa açığız. Ama Avrupa'nın bize biçtiği role göre değil, milletimizin çıkarlarına göre duruş sergileriz dedi. Türkiye'deki basın özgürlüğü sorunlarına da dikkat çeken Arıkan, biz birçok muhalefet partisi olarak Gazze ile ilgili ciddi bir miting yaptık. Ama yandaş medya 10 saniye dahi haberimizi yapmadı diyerek medyanın tarafsızlıktan uzaklaştığını dile getirdi. Yurt dışı Türklerin sesi olmaya devam edeceğiz. Konuşmasının devamında Arıkan, Saadet Partisi'nin mecliste yurt dışında yaşayan vatandaşların sorunlarını gündeme taşımaya devam ettiğini vurguladı. Çalışarak emeklilik hakkı, askerlik bedelinin 1000 euroya düşürülmesi, Türk Hava Yolları bilet fiyatlarındaki fahiş artışlar, gümrük kuyrukları ve sıla yolu çilesi gibi konuları defalarca meclis kürsüsünde dile getirdik diyen Arıkan, Avrupa'daki meslek diplomalarına denkliğin sağlanması, çifte vatandaşlığın teşviki, Yurtdışı Türkler Bakanlığı'nın kurulması ve yurtdışı seçim bölgesi oluşturulması için de kanun teklifleri sunduklarını belirtti. Çözüm üreten bir siyasetin, sadece vaat eden değil, takip eden bir anlayışın temsilcisiyiz diyen Arıkan, yurt dışındaki vatandaşların haklarını savunmaya kararlılıkla devam edeceklerini ifade etti.
Ben her yere söylüyorum. Avrupa'da yaşayan Türkleri en fazla önemseyen siyasi hareket bizim hareketimiz. Saadet Partisi hareketi, Milli Görüş Hareketi. Niye bu cümleyi niye kurma ihtiyacı hissettim? 1995 yılında Milli Görüş Hareketi'nin Türkiye'de yapılan seçimlerde birinci parti olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi Avrupa'daki teşkilatlarımızın yapmış olduğu şahane çalışmalardı. O dönem o günün imkanlarıyla, binlerce araçla, binlerce insan kaynağıyla Türkiye'de seçim çalışmalarına gelmişlerdi. Olağanüstü bir gayret göstererek Refah Partisi'nin birinci parti olmasına sebep olmuşlardı. Ve ben inanıyorum ki bugünden sonra yine burada yapacağımız çalışmalarla Saadet Partimizin Türkiye'de yapılacak ilk seçimlerde en güzel oyu almasındaki en büyük pay sahibi Avrupa'daki teşkilatlarımız olacağını tekrardan ifade etmek istiyorum. Tabii bunun 64 yıl önce 1961 yılında babalarımız, dedelerimiz Sirkeci Garı'ndan o tahta bavullarla Avrupa'ya gelindiğinde belki hiç kimse 2025 Türkiye'sinde Türklerin Avrupa'da Böyle söz sahibi olabileceğini, böyle güzel teşkilat binalarına toplantı yapabileceğini, böyle Avrupa'daki güzide basın mensuplarıyla toplantı yapabileceğini eminim ki hiç kimse hayal edemiyordu. Ama bizim insanımızın gayreti, bizim insanımızın ideallerini gerçekleştirmek uğruna yapmış olduğu fedakarlıklar Türkleri Avrupa'da söz sahibi bir konuma getirdi. Ben bundan dolayı burada yaşayan tüm kardeşlerimize, tüm vatandaşlarımıza tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Sabırla takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızı takip etmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız.